Herkese selamlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Nowacs bir nokta beş ile Death Stranding oyununu nasıl oynayabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle Nowacs bir nokta beşi satın almamız gerekiyor. Bunun için de işte alt tarafta bulunan satın alım linkinden Shopier üzerinden güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan sorular varsa Discord kanalımıza gelip satın alan kişilerin yorumlarını okuyup chat üzerinden birebir arkadaşlarla görüşme sağlayıp veya aklınıza takılan farklı sorunlar varsa da gelip buradan ticket açabilirsiniz arkadaşlar. Satın alımımız burada. Şu anda yüzde onluk bir indirimimiz var. Tüm şeyleri satın alırken, tüm üyeliklerde satın alırken yaz tatili kodunu kullanarak ekstra olarak yüzde on daha indirim sağlayabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Şimdi hemen sizlere eklemeleri nasıl yapacağımızı göstereyim. Öncelikle Nowacs bir nokta beşi çalıştırıyorum. Gelen ekranda uygulamayı satın aldıktan sonra oluşturduğumuz kullanıcı adı ve şifreyi yazıyoruz. Daha sonrasında giriş yap butonuna tıklıyoruz. Giriş yap butonuna tıkladıktan sonra bize şöyle bir sayfa geliyor. Bu sayfada bizim şu anki işimiz oyunlar kısmında ama buradan istediğiniz D L C'leri ekleme, online fix, başlatıcılar, oyun güncelleme gibi alanları da kullanabilirsiniz. Bizim şu anda işimiz oyun yönetimi kısmında. Hemen bugün ekleyeceğimiz oyuna gelelim. Death Stranding İkincisi çıktı. Birincisinde oynamakta fayda var. İkincisi gelmeden önce. İsterseniz buradan linki direkt kopyalayıp app'ten sonra gelen I D'yi buraya yapıştırıp indirmeye başlat diyebilirsiniz. İsterseniz de SteamDB adlı siteye gelerek burada steamdb nokta info sitesine gelerek buraya aratacağınız oyunu yazıp giriş sağladıktan sonra App I D bölümündeki App I D'yi alıp buraya yapıştırıp indirmeyi başlat diyebilirsiniz. Öncelikle size kütüphanemde bu oyunun olmadığını göstereyim. Herhangi bir şekilde olmadığını görebiliyorsunuz. Hatta dilerseniz şöyle yapalım. Profilimi görüntüle diyelim. Oyunlar kısmına gelelim. Tüm oyunlarda aratalım mesela. Gördüğünüz gibi Death Stranding bende ekli değil. Hemen indirmeyi başlat diyorum. App I D yazdıktan sonra oyunun indirilmesi tamamlanıyor. Bir adet D L C'si bulunmuş. Eklemek isterseniz D L C araçları kategorisinden eklemesini sağlayabilirsiniz diye burada bize, e, şeyde de bulunuyor. Hani oyunun ne kadar D L C'si var. Bak bu D L C'leri de buradan ekleyip oynayabilirsin gibisinden gösteriyor. Hemen şimdi açılmasını bekleyelim. Şöyle şu indirmeyi bir duraklatayım. Benim Steam arada bir şöyle bozuluyor, bir alt üst yapınca düzeliyor. Evet. Gördüğünüz gibi Death Stranding Director's Cut sürümü geldi. Yükle deyip kabul et deyip direkt indirmeye başlatabiliyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra da oynayabiliyorsunuz. Şu anda bunu indiremem. Çok uzun bir zaman dilimi gerekecek. Ama indirip oyunu açtığıma dair de bir önceki videolarımdan bakabilirsiniz. Ayrıyeten satın alım yorumları kısmında da buradan daha öncesinde uygulamayı kullanan insanların yaptığı yorumların hepsini okuyabilirsiniz. Veya ayrıyeten Nowacs nokta com sitesine girerek açılsın sitemiz. Nowacs nokta com sitesine girerek oradaki satın alım yorumlarını da okuyabilirsiniz. Orada da incelemeler var. Şu an neden açılmadı hiçbir fikrim yok. Şöyle tekrardan başlatalım kurumu. Aynen. Hemen burayı da sizlere göstereyim. Bu siteye giriş yaparak da siteye giriş yaptıktan sonra incelemeler bölümünden üyelerin yorumlarını vesaire okuyabilir. Veya işte aklınıza bir s-, takıntı olduğu zaman da yine sitemiz üzerinden de destek talebi açabilirsiniz. Yani sadece Discord ile sınırlı değiliz arkadaşlar. Telegram kanalımız var, Discord kanalımız var. Ayrıca sitemiz üzerinden de şey oluşturabilirsiniz. Destek talebi oluşturup aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.